Kalite önceliğimiz diyenler için Ceka Elektronik'in katkılarıyla hazırlanan Aksi Tarih başlıyor.
Sultan Vahdettin Han, mağrur olma padişahım senden büyük Allah var diyen askerlere böyle yapar. Susun. Ne mağruriyeti görmez misiniz? Musalla taşı ile taht arasında 50 metre var. Ölüm döşeğinde, Sanremo, İtalya'da, sürgüne gönderildiği yerde ben yandım ama millet kurtuldu. Vatan sağ olsun diyor. Vatan sağ olsun. 100 yıldır hain diyor. Sultan Vahdettin'e hain diyenlerin kafasına vura vura doğruyu göstereceğiz. Sevgili dostlar merhabalar. Malumunuz 2 gün önce pazartesi günü 4 Temmuz'du. Bugün 6 Temmuz. 4 Temmuz'un çok da fazla bilinmeyen bir hikayesi var. Yok. Askerlerin başına çuval geçirme hikayesini konuşmayacağım. O henüz tarihin konusu değil. O sosyolojinin konusu. Ben tarih anlatırım. Tarihten gitmek istiyorum. Bugün 6 Temmuz. 4 Temmuz'un yıl dönümünden 2 gün sonra. Peki ne oldu 4 Temmuz'da? Böyle bir program yapacak. Sultan Vahdettin Han, Osmanlı Devleti'nin son hükümdarı, 36. Osmanlı Padişahı, kimilerine göre vatan haini, kimilerine göre İngiliz uşağı, bana göre ise vatanı kurtaran kahramanlardan birisi. Canını, malını, varlığını vatana siper ederek bu vatanı kurtaran kahramanlardan birisidir Sultan Vahdettin Han. 550 sayfalık kitap yazdım Atakan, Vahdettin'le ilgili.
İsmi ne hocam?
Kurtuluşun faturasını ödeyen adam. Kitap burada. 550 sayfa bu kitap. 2,5 yılda yazdım bu kitabı. Tek bir cümlesi, tek bir iddiası, tek bir satırı tekzip yemedi bugüne kadar. Yalanlanamayacak kadar sağlam kaynaklardan yalanlanamayacak kadar sağlam bir kitap yazdım. Ben demiyorum. Bu kitap diyor ki Türkiye'nin kurtuluşunun faturasını ödeyen adam Sultan Vahdettin Han'dır. Efendim 35. Osmanlı Padişahı Sultan Mehmet Reşat, Abdülhamit Han'ın kardeşi, Sultan Vahdettin Han'ın abisi Sultan Mehmet Reşat Han, İttihat ve Terakki'nin o günlerde çok da fazla adından bahsedilmese de İttihat ve Terakki'yi kuran o kafa liderlerin yapmış olduğu bir darbeden sonra başa Abdülhamit Han'ın devrilmesinden sonra başa Sultan Mehmet Reşat Han geçti. Trablusgarp Savaşı, Balkan Savaşları, Birinci Dünya Savaşı, içinde Çanakkale var, Kut'ül Amare var, Filistin cephesi, Suriye cephesi, Kafkas cephesi, Yemen cephesi, Kanal Harekatı, bütün bu harekatların olduğu savaşlarla birlikte Birinci Dünya Savaşı, toprak kaybı, toprak kaybı, can kaybı, can kaybı, mal kaybı, kan kaybı, kayıp, kayıp, kayıp. 1909 yılında tahta geçen Mehmet Reşat Han devrinde 1909'dan 1918'e kadar 9 yıl boyunca bu devlet, bu millet, bu vatan, bu toprak, bu millet, yani sen hep kaybettin. Her zaman kaybettin. Karada kaybettin, denizde kaybettin, havada kaybettin, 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 kaybettin. 9 yılın kısaca özeti kaybettin. 3 Temmuz 1918 Çarşamba günü Mehmet Reşat Han böbrek hastası, idrar yollarında çok ciddi problemler var. Çarşamba akşamı 8.30'da vefat etti. Dolmabahçe Sarayı'nda vefat etti. 3 Temmuz 1918 Çarşamba günü vefatından 2 saat sonra Talat Paşa ve Enver Paşa, İttihat ve Terakki'nin 3 baba adamından ikisi Çengelköy'deki Soğan Kubbeli Sultan Vahdettin Köşkü vardır. Bakın işte burada Vahdettin Köşkü'nde ikamet etmekte olan, bu arada bugün Cumhurbaşkanlığı makamıdır. Boğaz turundan geçerken de hep anlatılır işte orası Sultan Vahdettin'in köşküdür diye. Bu köşkte ikamet etmekteyken Enver ve Talat Beyler gelirler ve derler ki Sultanım, Sultan Vahdettin Sultanım diye hitap edildiğinde abisinin vefat ettiğini anlar. Çünkü kendisi veliahtır. 1 Şubat 1916 tarihinden beridir veliahtır. Yusuf İzzettin Efendi'nin Zincirlikuyu Kış Köşkü'nde kafasını duvara vura vura intihar etti. Otopsi raporundan beridir veliahtır. Bir dakika. Ben intiharı kafaya koydum. Nasıl intihar ederim?
Bu şekilde etmem hocam.
Nasıl ederim? Hap içerim, zehir içerim. Yüksek bir yerden kendimi atarım. Kafama sıkarım. Doğru mu? Kafamı duvara vura vura intihar edebilir miyim?
Çok zor. Bir cinnet gerekiyor onun için yani.
Ya vurdun, bayıldın, yere düşersin, ölmezsin ki.
O da var tabii.
Adamın kafasını duvara vura vura öldürmüşler. Sonra otopsi raporuna da kafasını duvara vura vura intihar etti diye yazmışlar. Kafasını duvara vura vura intihar etti diye otopsi raporuna kayıt düşülen Yusuf İzzettin'in babası Abdülaziz Han'ın da iki bileği kesilerek intihar süsü verilerek öldürüldü. Şehit edildi. Hem babasını öldürdüler hem oğlunu öldürdüler. İki tane güzel insandır. Yusuf İzzettin Efendi'nin Çanakkale Savaşı'nda Enver Paşa'ya tokat attığı söyleniyor. Tokatladığı, azarladığı söyleniyor. Ne kadar doğru bilemem. Kaynaklarda öyle yazıyor. Yusuf İzzettin'in 1 Şubat 1916 tarihinde Zincirlikuyu Endüstri Meslek Lisesi olarak bugün kullanılan okul o gün kış köşküymüş. Orada intihar süslüğü cinayetinden sonra Sultan Vahidettin Han resmen veliaht olur. Ve kendisine veliaht hazretleri demeleri gerekirken sultan diyorlar. Ne demek bu?
Artık tahta sen geçtin demek.
Evet. O da başını yere eğiyor. Abisi ölmüş. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun diyor. Allah'tan geldik ve ona döndürüleceğiz. Raciun, rücu etmek, geri dönmek demektir. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun der ve sonra başını yere eğer. Sonra misafirleri yolcu eder. 4 Temmuz 1918 Perşembe sabah saat 9.30. Kapısına bir asker gelir. Sultanım sizi almaya geldik der. Çıkarlar. Beraber Çengelköy'de bir saltanat kayığına, saltanat gemisine, kayık demeyelim buna, büyük bir şey.
Bak burada saltanat kayıkları, saltanat gemileri burada. Buna kayık denmez. Bu kocaman bir şey. 24 adam kayık çekiyor bunda. Bu kayık mıdır? Kocaman bir şey yani. Saltanat kayığıyla önce Dolmabahçe Sarayı'na gelir. Ardından Topkapı Sarayı'na gelir. Çünkü abisi Sultan Mehmet Reşat Han'ın naaşı Has Oda, Padişah Has Odası'nın önündeki musalla taşına konulmuştur. Bakın o da burada işte dostlar. Topkapı Sarayı Has Odası önündeki musalla taşı. Musalla taşında abisinin dini merasimini yaptıktan sonra 50 metre yürümüş, Babü Selam kapısı denilen kapıya taht konulmuş ve orada biatları kabul eder. İşte bakın o resimde burada. Abisinin dini merasimini yaptıktan sonra 50 metre ilerideki Babü Selam kapısında kendisinin oturması için hazırlanan tahta oturur. İşte bakın burada o fotoğraf görünmektedir. Tahta biat merasimini alır. Artık yavaş yavaş biatları almaktadır. Asker mağrur olma padişahım, senden büyük Allah var der. Sultan Vahdettin Han, mağrur olma padişahım, senden büyük Allah var diyen askerlere böyle yapar. Susun. Ne mağruriyeti görmez misiniz? Musalla taşı ile taht arasında 50 metre var. Hangi mağruriyet? Taht ile musalla birbirinin komşusu demiş. Nasıl bir insan ama? Mağrur olma padişahım, senden büyük Allah var diye Sultan Vahdettin'i onore eden askerlere susun demiş, susun. Ben biliyorum taht musalla orada, taht burada ve hayat 50 metrede kuruludur derken biatı aldıktan sonra yavaş yavaş işlerine başlar. Fakat öncesi çok acayiptir. Çengelköy'deki evinden acele olarak çıkmıştır. Saltanat kayığına biner, Topkapı Sarayı'ndan Sarayburnu kapısından Topkapı Sarayı'na girerken kullandığı baston vardır. Bacakları ağrımaktadır. Dizlerinde romatizma, ileri derecede romatizma vardır. Zira 57 yaşında bir ihtiyardır. 65'inde öldü zaten. 57 yaşında bir ihtiyardır. 1862 doğumludur. Hatta 1862 Ocak Temmuz 56,5-57 yaş diyelim. O yaşlarda bacaklarında ağrı vardır. Bastonunu ister. Yanındaki uşaklar der ki efendim sultanım biz bastonu almayı unuttuk. Baston evde kaldı. Bunun üzerine gözünü kapatır. 4 yıllık saltanat süresini özetleyecek bir cümle kurar. Eyvah, bu bir felaket der. Bu bir felaket biçiminde 4 yıllık bir hayatı, bir padişahlık hayatı bulunacaktır Sultan Vahidettin'in. Sonra aksaya aksaya saraya çıkar ve sarayda biat merasimini yapar. Biat merasiminden sonra Şeyhülislam Efendi duasını okur. Zaten videoda Şeyhülislam da vardır. YouTube'a Sultan Vahidettin Han'ın TRT2 bunu yayınladı. Şimdi biz bunu koyamayabiliriz. Koyamıyoruz daha doğrusu. Çünkü telif yeme ve videonun ceza yeme durumu olduğu için. Ama siz açın ve bakın nasıl bir şey olduğunu, nasıl bir tören yapıldığını siz direkt o günkü orijinal görüntülerden görün. Sonra ayağa kalkar, etrafındaki herkese bakarak der ki Ben kendimi bugün için hazırlamadım. Ben padişahlık için kendimi hazırlamadım. Şimdi ne demek istiyor? Gelelim mi geçmiş günlerine, geçmiş yıllarına? Sultan Vahdettin Han doğduğunda kendisinden büyük 9 abisi var. Kendisinden büyük. Sırf abi değil, amca çocukları da var yani. Yani düşün sen 9, 10. padişah adayısın. 40'lı yaşlara gelmişsin. Hala senin üzerinde 9 tane abin var. Padişah olacak. Sen olabilir misin padişah?
Çok zor hocam.
40 yaşındasın ve 9 tane abin var. Olmaz değil mi?
Çok zor.
O da zaten padişahlık yapmak için istemiyor yönetmeyi. Bak abi bir örnek vereyim ya. Ben bu ülkeyi yönetmek zorunda mıyım?
Hayır.
Değil. İsteyenler yönetsinler. Ben istemiyorum. Benim yönetmek gibi bir isteğim yok. Benim Çay Zeki Müren eşliğinde tarihi anlatmak gibi bir isteğim var. Zeki Müren ve çay ve tarih. Hakkım mıdır? Böyle bir hayat. Tamam işte. Sultan Vahdettin de yönetmek için doğmamış kardeşim. Abisi Abdülhamit yönetmek için dünyaya gelmiş. Kendi öyle gelmemiş. Aile babası. Torun seviyor. Kızlarını seviyor. Hanımını seviyor. Köşkünün arkasındaki bahçede domates, salatalık, lahana normal mi? Bu işleri yapıyor. Bir de arkada bir çiftliği var. Orada yarış atı besliyor. Onları yetiştiriyor. Yarış atı. Bildiğimiz sıradan bir aile babası. Torun, kız, hanım, çoluk, çocuk. Arkada marul, lahana, domates, salatalık onları yetiştiren bir adam. Babası padişah ama kendi öyle değil. Abisi padişah ama kendi öyle değil.
Mütevazi bir insan.
Mütevazi bildiğin insan, ev halkı yani baba. Fakat bir de bu hayatı destekleyecek bir argüman da var. 9 tane abisi var kendisinden büyük. Padişah olmayı hayal etsene etmesene. Olamaz ki padişah.
Yani zor.
Değil mi? Ama kardeşim körün taşı gibi ilerleyecek olan onlu yıllarda 9 abisi de tek tek ölüyor.
Nasıl oluyor hocam?
Ya birisi hastalıktan ölüyor, birisi intihar ediyor, birisi bulaşıcı hastalık oluyor, birisi attan düşüyor, ağaç kesiyor, inek içiyor, suya düşüyor, dağa çıkıyor, yanıp bitip kül oluyor.
Nasıl bir ihtimal hocam?
Öyle işte. Ve 17 Şubat 1916 tarihinde bir bakıyorsun veliaht koltuğunda kendi oturuyor.
Yani %10'luk bir ihtimalin gerçek olması mı?
Aynen öyle. Oluyor işte. Dolmabahçe Sarayı'nda veliaht dairesi var. Çok da güzel bir. Dostlar, resim müzesi olarak kullanılır bugün Dolmabahçe Sarayı'ndaki Veliaht Dairesi. Türklerden, Osmanlı'dan ressam çıkmazmış diyenler halt etmiş. Alnını karıştırın. Osman Hamdi Beylerden Halife Abdülmecit Efendilere, Şeker Ahmet Paşalardan Necmi Efendilere, Ali Rıza Efendilerden Şinasi Efendilere o kadar çok ressamımız var ki. Dolmabahçe Sarayı'nın Veliaht Dairesi'ndeki resim müzesine gidin. Benim beğenmediğiniz ressam Osmanlıların neler yaptığını orada görün. Acayip resimler var.
Halife Abdülmecit nu tablolar çizen değil mi hocam?
Evet o işte. Onun yani halife, veliaht kimse, ne demek veliaht Atakan? Padişah olmamış ama padişah öldüğünde o olacak. İkinci sırada. Bekliyor yani. Teknik direktör demiş ki ısın seni alıyorum maça. 2 dakika ısınıyor ya.
Evet.
Ne yapar kenarda? Koşar değil mi?
Evet.
Hazırlık yapar. İşte o padişah olmak için hazırlık yapan şehzadeye veliaht deniyor. Sahaya girecek birazdan futbolcu gibi. İşte o veliaht kimse o orada oturuyor. Bazen Mehmet Reşat oturuyor. Bazen Halife Abdülmecid oturuyor. Kimse o. Şubat 1917'den sonra Sultan Vahdettin veliaht olduğunda orada oturmuyor. Orası saray. Orada oturması gerekmiyor mu? Çengelköy'ündeki marulların, domateslerin arasında yaşamaya devam ediyor. Yine orada yaşıyor. Ufak bir yer orası. Orada yaşıyor. Böyle bir adam kendisini padişahlığa hazırlamış olabilir mi? Bir de hazırlasın mı?
Değil mi?
9 tane abisi var.
Yani.
Bir de hazırlasın mı yani? Diyor ki korkmuş bir haldeyim. Bana dua edin. Ben kendimi bu makam için hazırlamadım. Anladın mı bu cümlenin altyapısını?
Evet.
Ben kendimi bu makam için hazırlamadım. Ben milletimin kuş tüyü minderleri üzerinde görmüyorum. Ben bu milletin ateşli külü üzerine oturuyorum. Şaşmış bir haldeyim, korkuyorum. Bana dua edin. Neden diyor bu milletin ateşli külü üzerine oturuyorum diye? Çünkü bir savaş var. Birinci Dünya Savaşı. 4 Temmuz 1918 Perşembe günü saat 11.30'da padişah oluyor. 30 Ekim 1918 Mondros Ateşkes Antlaşması'yla bu ülke bitiyor. Temmuz ile Ekim arasında ne kadar var? Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim. Tahta çıktıktan 4 ay sonra savaş bitiyor. Anladın mı? Savaş varken oturuyor tahta. Milletin ateşli külü o işte. Savaşta mağlup olan bir milletin padişahlığını alıyorsun. Sıfırı tüketmiş bir şirketin CEO'su olmak gibi bir şey. Eksiye düşmüş, sağa sola borcu olan bir şirketin CEO'su olmak ister misin? Sultan Vahdettin tahta çıktığında Osmanlı Devleti henüz savaşıyordu. Vahdettin bu milleti kime peşkeş çekti? Bu devleti? Hain ya Vahdettin. Kimin adamı? Hangi ülkenin adamı? İngilizlerin adamı. İngilizlere peşkeş çekti. Şimdi sana soru. Sultan Vahdettin İngilizlerin adamı. Osmanlı Devleti'ne İngilizlerin adamı padişah oldu. İngiliz köpeği, İngiliz uşağı bir adam Osmanlı'ya padişah oldu. İngilizler kendi adamları tahta çıktığı gün eğlence mi düzenlerler, o şehri bombalarlar mı? Sultan Vahdettin Han'ın tahta çıktığı gün İngilizler İstanbul'u bombalıyor. O gün İstanbul bombardımanı var.
Ne iş değil mi?
Tabii ne iş? 4 Temmuz 1918 Perşembe günü İstanbul bombalanıyor. Kapalı çarşı bombalanıyor, Fatih bombalanıyor, Eyüp bombalanıyor. Hep de Müslüman bölgeler.
Karaköy, Galata, Pera, Taksim, o günkü Hristiyan Levanten ailelerin bulunduğu bölge bombalanmıyor. Hep Müslüman bölgeler bombalanıyor ama Vahdettin İngiliz uşağı. Nasıl oluyorsa. Sonra tahta çıkıyor. Tahta çıkar çıkmaz zaten savaş bitiyor. Ardından diyorlar ki Ege'de Limni Adası'nın Mondros limanında bir anlaşma imzalayacağız. Tamam. Bu anlaşmaya da Osmanlı bir adam göndersin. Şimdi bak, Sultan Vahdettin anlaşılsın diye böyle detaylı anlatıyorum. Hayatı lahananın, marulun, domatesin, torun torbanın ve Çengelköy denilen Çengelköy nesi meşhurdur? Hıyarı meşhurdur. Salatalığı meşhurdur. Koy şuraya bir tane Çengelköy salatalığı, herkes görsün. Çengelköy'ün ve benim doğup büyüdüğüm Cerrahpaşa Langa'nın salatalığı meşhurdur. Çengelköy'de salatalık üreten bir adamın, sarayla çok irtibatı olmayan bir adamın, ülkeyi idare eden İttihat ve Terakki Partisi'nden nefret eden bir adamın, ülkeyi idare eden partinin tepesindeki 3 adama baba, oğul ve kutsal ruh diyerek hitap eden bir adamın, siyasetle, politikayla, bürokrasiyle duruyorum ya. Niye duruyorum biliyor musun? Karnım acıktı. Çıkışta Üsküdar'da nerede ne yiyelim diye düşünüyorum. Aklıma şimdi onlar geliyor. Nerede ne yiyelim diye. Siyasetle, politikayla, bürokrasiyle ilgisi olmayan bir adamın uluslararası bir antlaşmaya imza atacak bir bürokrat tanıdığı olabilir mi? Tanımıyor ki devlet. Bir tek bürokrat tanıdığı var. Bir tek diplomat tanıdığı var. Tek bir tane. O da ablası Mediha Sultan'ın kocası, yani eniştesi Damat Ferit Paşa. O da İngiltere Londra'da katiplik yapıyor. Büyükelçilikte ikinci yetkili bir adam. İngiltere Mondros'a yetkili bir diplomat gönderin, antlaşma imzalayacağız deyince Sultan Vahdettin aklına kim geliyor? Bunun üzerine İngiltere Londra'ya bir mektup yazıyor. Diyor ki enişte gel, seni şuraya göndereceğim. Damat Ferit hazırlanıp yola çıkarken Sultan Vahdettin'in bir yaveri var. Veliaht iken bir yaveri var. Beraber Almanya'ya gidiyorlar. Aralık 1917, Ocak 1918. Tam 25 gün aynı vagonda yatıp kalkıyorlar. Neredeyse yakınlık derecelerini anlayın diye abartıyorum. Aynı çorbaya kaşık banıyorlar. Ekmek banıyorlar. Bu kadar yakınlar. Kim o? Sultan Vahdettin'e bu kadar yakın olan 25 gün bir tek aynı yatakta yatmayan, yan yana yatan, aynı kompartımanda yatan yaverinin adı nedir? Mustafa Kemal Paşa. Mustafa Kemal Paşa o aralar Yıldırım Orduları Grup Komutanı sıfatıyla Suriye-Filistin cephesinden dönmüş, Adana'da bekliyor. Adana'dan Damat Ferit Paşa'yı Mondros'a göndermek için Sultan Vahdettin'in davet ettiğini öğrenince bir telgraf çekiyor İstanbul'a. Sultanım diyor yaveri Mustafa Kemal Paşa. Sultanım, Aman ha, sakın bak yapılacak o antlaşmaya damat Ferit denilen aptalı gönderme. O şapşaldır. O mecnundur. O delidir diyor. Şapşal diyorum. Deli diyorum. Bozulur musun?
Tabii ki.
Ne kadar bir tanıdığın olursa olsun.
Bir kavga çıkar yani.
Çıkar. Sultan Vahdettin ablasının kocası damat Ferit'e aptal diyen Mustafa Kemal'e ne cevap vermiştir?
Ne cevap verdi hocam?
Bu hafta mı bu durum? Şimdi bak, inanılmaz bir hikaye. Bütün kaynaklarda var bu. Örnek vereyim ya, çok kolay ulaşılabilir. Şah Baba, Murat Bardakçı, yazışmaları var, mektupları var, orijinal kendi el yazısı. Bunun üzerine Sultan Vahdettin Mustafa Kemal'e, bak Mustafa Kemal Paşa, sen benim yaverimsin. Bak bir süre hukukumuz geçti, arkadaş olduk ama haddini bil. O benim eniştem, ablamın kocası. Seni böyle konuşmaktan men ederim. Bir daha sakın böyle benim aile büyüklerim hakkında konuşma. Terbiyeni takın, haddini bil demesini mi bekliyorsunuz? Demiyor böyle. Diyor ki peki diyor paşam, kimi göndereyim? Ben adam tanımıyorum. Bunun üzerine telgrafa cevap geliyor. Sultanım hemen damat Ferit Paşa'yı geri gönder İngiltere'ye. Hamidiye zırhlısının kaptanı Miralay, benim de arkadaşım Rauf Orbay var der. Onu gönder. O iyidir. Rauf Orbay'ın kefili kim?
Mustafa Kemal.
Rauf Orbay'ı Sultan Vahdettin'e, Sultan Vahdettin aklında yokken Rauf Orbay kim sokuyor?
Mustafa Kemal.
Evet. Bunun üzerine iki mektup yazıyor. İki çağrı. Birincisi eniştesine. Geri gel, buraya gelme, geri git, vazifene devam et diyor ona. Rauf Orbay da diyor ki gel, seni görevlendiriyorum. Rauf Orbay diyor ki bak senin çok kuvvetli bir referansın var. Senin kefilin kuvvetli bir adam. Sana o güveniyor, ben de güveniyorum. Şimdi git Mondros'a, seni beni, saltanatı, hilafeti, devleti, milleti, vatanı, toprağı tehlikeye atmayacak bir antlaşmaya imza at diyor. Eğer vatanın birliği ve bütünlüğü tehlike altında olursa o masayı yık, devir, İstanbul'a geri gel diyor. Peki diyor Rauf Orbay ve gidiyor. Geri döndüğünde Mondros Ateşkes Antlaşması adı verilen bir anlaşma imzalanmış. Ne var o anlaşmanın içinde? 7. madde. Türkiye'nin herhangi bir yerini düşman kuvvetleri işgal ederken kimseye bilgi vermek zorunda değildir. Ne diyor ama o anlaşmanın maddelerinden biri? Türkiye'deki bütün limanlar işgal kuvvetlerinindir. Başka? Bütün postaneler işgal kuvvetlerindir. Başka? Bütün ordular dağıtılacak, silahları düşman kuvvetlerine verilecek, askerler evine gönderilecek, komutanlar İstanbul'a gelip ben geldim diyerek imza atacaklar.
Oldu başka?
Bunun gibi bir sürü maddenin bulunduğu Mondros'u Rauf Orbay imzalıyor. Nasıl?
İyi değil.
Damat Ferit gitse bundan daha beter ne imzalayabilirdi bilmiyorum. Ama Rauf Orbay böyle bir anlaşmaya imza atıyor. 4 Temmuz 1918 Perşembe günü. Yani bugün çarşamba 6 Temmuz ama 4 Temmuz Perşembe'ye geliyormuş Sultan Vahdettin Han'ın tahta çıkışı. Şimdi ben Sultan Vahdettin'in hayatını anlatmadım. Farkındaysanız anlatmadım. Yalnızca tahta çıkmasını anlattım. Tahta böylesine kötü bir günde, böylesine kötü bir psikolojiyle, böylesine panik havasıyla, travmatik bir duygu sarmalıyla karma karışık çıkıyor Sultan Vahdettin. 4 yıl sonra bu vatanı kurtarıyor. 4 yıl sonra Sakarya'nın, büyük taarruzun, meydan muharebelerin, kongrelerin, anlaşmaların altında gizli özne olarak Sultan Vahdettin bulunmaktadır. Nasıl? Hadi gelin bu sorunun cevabını, nasılın cevabını başka bir programda Milli Mücadele ve Sultan Vahdettin programında konuşalım. Bugün 4 Temmuz Sultan Vahdettin'in tahta çıkışının yıl dönümü. Allah Sultan Vahdettin'i bu dünyada çektiklerinin karşılığı olarak cennetiyle ödüllendirsin. Diyor ki Sultan Vahdettin, ölüm döşeğinde Sanremo, İtalya'da sürgüne gönderildiği yerde ben yandım ama millet kurtuldu. Vatan sağ olsun diyor. Ben yandım, millet kurtuldu. Vatan sağ olsun. Biz bunu söyleyen bir adama 100 yıldır hain diyoruz. Yazık. İki tane kitap okusan hain olmadığını anlayacaksın. Okutacağız. Sultan Vahdettin'e hain diyenlerin kafasına vura vura doğruyu göstereceğiz. Bir gün o gün gelecek ve o gün Sultan Vahdettin'in hain olmadığını bu ülkede yaşayan herkes farkına varacak. Sevgili dostlar, bize yazın. Beğenseniz de yazın, beğenmeseniz de yazın. Hata bulsanız da yazın, bulmasanız da yazın. Fikirlere açığız. Farklı konulara da açığız. Bizi yorumlarınızla destekleyin ve yönlendirin. Bize abone olun, bize yorum yapın, bildirim zilini açın ve tavsiye edin. Sizlerle birlikte kocaman bir aile olmak istiyoruz. Allah fırsat ve ruhsat verirse başka bir programda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Ceka Elektronik Aksi Tarihi sundu.